Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim oyuncu olduğumu iddia etmişsin.
Evet.
Birincisi. İkincisi ailenin benden negatif elektrik aldığını iddia etmişsin.
Evet. Öyle gözüküyorsun dışarıdan.
Ya konuşamıyorum bile. O derece sinirliyim yani, anladın mı?
Sinirlenecek bir şey yok. Kimse senin tapulu malın değil yani.
Sen beni tanıma fırsatı bırakmadın ki.
Peki niye ben seninmişim gibi davranıyorsun arkadaşım?
Tanımaya çalışmıyorsun beni. Ya ben kötü bir şey mi bu?
Kötü bir şey. Ben bir obje değilim bir kere, bu bir. İkincisi senin röportajlarında benim adamlığımla alakalı vermiş olduğun direktifler bile var yani.
Evet, çünkü bir bayana senin bu davranışların, bir adam bu şekilde davranmaz bir bayana. Yani ayıp bir şey yani.
Sen hayatında kaç tane adam tanıdın da buradasın? Ha? Ya niye sen Türkiye'yi oynuyorsun? Türkiye senin nasıl bir insan olduğunu görüyor, biliyor musun?
Türkiye'ye falan oynadığım yok. Bunu herkes görüyor. Herkes görüyor bunu.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen
Beni de görüyor, seni de görüyor. Anladın mı? Sen maçoysan eğer ben de topuklu efeyim. Hadi bakayım. Hadi bakalım, göreceğiz bundan sonra. Aslında bir kere, tamam mı?
benim karşımdaki kadının asil olması gerekiyor, tamam mı?
Sen insanları çok aşağılıyorsun. Hareketlerine dikkat et.
Sen de bu asaleti göremiyorum ve ben böyle bir kadınla sohbet bile etmem, tamam mı?
Güle güle o zaman.
Ne oldu ablışkom?
Söylediklerimde gerçekten haklıymışım ben. Sen adam değilsin dedim ya ben burada.
Niye ya?
İyi ki de yapmışım. Hiç de pişman değilim yaptığımdan. Hiç pişman değilim. Bir ömür boyu geçmez onunla.
Ne yapacağım?
Hayatta geçmez.
İki tane köprü var zaten.
2 gün 3 gün üzülürüm. Ömür boyu üzüleceğime 2 gün 3 gün üzülürüm yani.
Yakın hepsi. <laughs> Allah'ım ya, ne diyorsun?
Ceyda benden vazgeçtiğini söyledi. İnanın bu beni çok sevindirdi. Ve Ceyda'ya şunu söylemek istiyorum. Sen benim içimde hiçbir zaman olmamıştın ki bitesin.